Merhabalar sevgili dinleyenler. Ankara'dan selamlar. Görmesem de dinlerim dediğimiz günler için, anlar için, dostlar için merhabalar sevgili dostlar. Öncelikle Sevgili dostlar, Altı Nokta Körler Derneği Genel Merkezi'nin internetteki sayfasından bir sayfayı size seslendirmek istiyorum. Altı Nokta'nın Sesi adlı bir başlıkta şöyle diyor sevgili dostlar. Altı Nokta'nın Sesi dergisi 15 Aralık 1986'dan bu yana aralıksız olarak devam etmektedir. Dergimiz 2019 yılı itibariyle 33 yılda Haziran ayı itibariyle 372 sayı çıkarmıştır. Altı Nokta'nın Sesi dergisi 21 yıl boyunca üyelerine kaset olarak gönderilmekteydi. Fakat gelişen teknolojiye ayak uydurmak amacıyla 2007 yılının ortalarından itibaren CD olarak abonelerine gönderilmektedir. Değerli yazı kurulu üyelerimiz tarafından yazılan ve hazırlanan yazılar yayın kurulunda değerlendirildikten sonra stüdyoya gönderilir ve abonelerimiz için gönüllü okuyucularımız tarafından sesli olarak okunur ve daha sonra montajı yapılan dergimiz posta yoluyla abonelerimize gönderilir diyor sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, özellikle bugün Semih Sergen'in Ölüm Kalım Savaşı destanını siz dostlarıma okumak istedim sevgili dostlar. Ve bu ölüm kalım mücadelesini yüreğinizin ta derinlerinde sizlerin de hissettiğine inanarak bu şiirleri sizin de dinlemenizi istedim sevgili dostlarım. Pazarınız güzel geçsin, gününüz güzel geçsin. Umarım pek çok kişiye şu anda olduğu kadar arkadaşların paylaşımıyla da pek çok kişiye ulaşır sevgili dostlarım. Karanlığınız aydınlık olsun. Ölüm Kalım Savaşı Destanı. Kurtuluş Savaşı, Türk'ün varoluş sürecindeki en önemli başarılardan biridir. Belki de birincisidir. Ölüm Kalım Savaşı adını verdiğimiz destan, işte bu akıl almaz başarının yeniden yaşatılmasını amaçlar. Dışarıdan bakanlar tarafından bir çılgınlık gibi görünen bu var olma mücadelesi, bu onurlu direnişe gönül vermiş milyonların tek tek kararlılıkları ve yiğitlikleriyle hak edilmiştir. Yeni Türkiye Cumhuriyeti işte bu azim ve kararlılıkla can veren on binlerle şehidin kanı pahasına var olmuştur.
Ve bu destan başta bu görkemli eserin baş mimarı Yüce Atatürk'e, dava arkadaşlarına, bu yurdu ve bu günleri yaratmak için canlarını veren şehitlerimizin aziz kanlarına adanmıştır diyor Semih Sergen. Var olsun sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, telif hakları nedeniyle kitabın bütün hikayelerini, bütün şiirlerini elbette okuyamıyoruz ama bu yüreği dinlemeniz benim için çok önemli ve aynı yürek bir bütünlüğüyle, birliğiyle dinleyeceğimize inanıyorum sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, yayının sonunda katılan dostlarımızın isimlerini zikredip teşekkür edeceğim. Şimdi müsaadenizle görmeyen dostlarım için okuduğum Ölüm Kalım Savaşı'na geçiyorum. Türkiye. Selam Türkiye. Acısını canımda, sevincini kanımda duyduğum, kara ekmeğim, billur suyum, hasretim, özlemim, bereketim. Selam canımdan aziz bildiğim memleketim. Destanlar göverir tarlalarında, altın türküler boy verir. Bazen Karacaoğlan, bazen Yunus seslenir. Selam sana sevda yüklü maniler, selam boz bulanık ninniler, halaylar, horonlar, barlar, sinsinler. Selam kar üstünde açan çiçekler, selam yıldızları kıskandıran böcekler. Selam başı pare pare dumanlı dağlar, toroslar, ılgazlar, palan dökenler. Selam Menderesler, selam Meriçler, selam Kızılırmak, Fırat, Gedizler. Selam sana sarı sıcak, billur billur kar. Selam çelişkiler yaşanan diyar, bereketin doruğu, yokluğun hası. Selam Türk'ün kader coğrafyası. Ağıt. Bu nasıl İzmir? Ölüm kol geziyor Kadife Kale'de, Bornova'da, Urla'da, bayram yerinde. İzmir'in içinde vurdular beni vay gülüm. Al kanlar içinde koydular beni. İmbatla gelen serinliği değil, Akdeniz'in artık yapış yapış pis kokusu Palikarya'nın. Bu nasıl Antalya, bu nasıl Mersin? Antep'te ayrı kıyım, ayrı talan Urfa'da. Ölüm kol geziyor, ölüm Edirne'de, Bursa'da.
Bu nasıl İstanbul? Her yanı düşman çizmesi. Bu nasıl Üsküdar, nasıl Beşiktaş? Deniz derya düşman gemisi. Vay gülüm, gülüm, kırıldı kanadım kolum. Kara günde, kara sancılar içinde Anadolu. Şerefe kalkıyor kadehler sadıç. Yeni sahipleri şerefine Türk yurdunun. Sustu çağıltısı, sustu gür ırmakların. Kalmadı denizlerde bet bereket, ekinde bolluk, meyvede tat. Yukarıda gök sustu, aşağıda yer. Kopsun kızılca kıyamet, tutsak yaşayacaksak eğer. İlk söz. Yorgun atlar kan kuşanıp sürdüler. Geceye uzandı gölgeleri. İnançlarının gümrah ışığında gönüllerince özgürdüler. Sevda değil de nedir vatan topraklarına duyulan bu delice tutku? Sevda değil, kara sevda. Alımlı bir besmeleydi yüzleri, bir gizli yemindiler. Yalan kaypak sevgilerle yarınlardan umutlu olmak, korkunun kıraçlarında iki büklüm. Onursuz sabahlardan medet umanlar haindiler, kördüler. Ölümü uzak ninnilerde tanıyıp sevmiştiler. Ya gazi ol ya şehit. Tanrı kelamı değilse ana kelamı yaşamak için, yaşatmak için öldüler. İnançlarının gümrah ışığında alımlı bir besmeleydi yüzleri, yeni terlemiş anber bıyıklarıyla vatan dağlarında el pençe divan gaziydiler, şehittiler. Kara gece kararıp kalmaz demişler. Bir yıldız doğdu yüceden, bir yıldız aman. Şavkı vurdu Galiçya'dan, Çanakkale'den. Müjdeler Anadolu'ya müjdeler, bir soluk yükseliyor inançla, geldikleri gibi giderler. Bu vatan, bu güzel yurt ne senindir ne senin. Bu vatan ya Türk'ündür ya da hiçbir kimsenin.
Ahi Evran'ın yol erleri, hadi yakın çırayı, körükleyin ateşi. Biz çarşı esnafıyız. Kapalı çarşı, Mısır çarşı, aynalı çarşı, bakırcılar, demirciler, çütçüler, terziler, marangozlar, demirciler, ciltçiler, kan ağlar Fatih Eyüp, kan ağlar zindan kapı. Ahlar oflara dönüşür kule dibinde, Pera'da, Lebon'da, Novitni'de, İngiliz'i, Fransızı, Hintlisi, Yunan'ı, İtalyanı, Ermenisi, İstanbul'un ortasında Galata, hanım ister düz rakıyla salata, Zito vire bara, zito vire yanakimi, orada durmuş, yan bakıyor kerata. Biz çarşı esnafıyız. Kalfalar, çıraklar, ustalar, yaşlısı genci. Gönlümüz inançla temiz, imanla duru. Yol erleri Ahi Evran'ın. İşimiz el emeği göz nuru. Ben imalat-ı harbiyeden kamacı Hayrı. Balkan Harbi'nde henüz güneş vurmamıştı bıyıklarıma. Günde bir somun ekmek, haftada bir sarı çeyrek. Hayri çocuk girdik hayat fabrikasına. Hayri usta olduk. Şu Mısır çarşısından baharatçı Hakkı. Bu sahaflardan kitap kurdu Celil. Mürekkebine bakıp tarihini çıkartır el yazmasının. Bu bakırcı Necdet, marangoz Kemal, bu koltukçu Nuri, bu tesviyeci Cemal. Biz çarşı esnafıyız İstanbul'un. Hakka, hukuka saygılı, komşu rızasına tok. Gönlümüz inançla temiz, imanla duru, işimiz, el emeğimiz, göz nuru. Ard arda çok savaş gördük. Galiçya, Balkanlar, seferberlik, çok yenilgi, çok talan. Böyle kahpesini görmedik. Biz yol erleriyiz Ahi Evran'ın, barışta zandat erbabı, dar günde kulu kurbanı vatanın, barışta zanaat erbabı, dar gününde kulu kurbanı vatanın, kulu kurbanı. Direnmek madem ki namus demek, direniriz öyleyse. Direnmek sayısız insana 7 düvel 5 kıtaya direnmek, en yeni silaha, kine, nefrete, haysiyetsiz saldırıya, silahsız cephanesiz direnmek. Direnmek taşla, toprakla, yumrukla, dişle, tırnakla, aza karşı çoğun, vara karşı yoğun kavgası bu.
Direnmek namus demek. Direnmek yok olmamak, sabırla bekleyip bedelini almak akan kanın, direnmek bir başka adı Allah'a inanmanın. Gözümüzün çırası, gönlümüzün yaylası, kavlimiz var Kemal Paşa'yla paşaların paşası. Kemal Paşam bize ısmarladı güneşi, ışığı, aydınlığı, gayri karanlığı kovmak bize, eski yerine koymak günaydınları, hacet yok başka söze. Kemal Paşam bize ısmarladı gündüzü, geceyi, alacakaranlığı, şafağı, ikindiyi. Ala sabahlarda buram buram toprak, burcu burcu. Toprağı bize ısmarladı Kemal Paşam, gayrı bizden sorulur ağaç, dal, yaprak. Kemal Paşam bize ısmarladı ayla yıldızı. 1000 yıllık sevgi bu, 1000 yıllık sevda. Dağına, taşına, Anadolu kıraçlarının yaşlısı, genci, kadını, kızı şimdi 1000 yıllık bir tutkuyla yeminliyiz korumaya ay yıldızı. Gayrı bir ak kuştur Kemal Paşa, siperden sipere konar. Doğru mu başçavuşum? Doğru mu dedikleri? Gece varıp da üstümüze el ayak çekilince Kemal Paşa'dır bir ak kuş olup düşman siperlerine konar. Dağın ardındaki mevzileri tararmış. Selim onbaşım yeminle anlattı geçende. Keltepe'nin geri alındığı gece Erat yorgun, uykusuz, serilmiş toprağa bir de ne görsün Selim onbaşım nöbete kalktığında yanı başında bir karaltı davranmış silahına, bakmış ki Kemal Paşa bir bir üstünü örtermiş askerlerin, terlerini silermiş. Esah mı başçavuşum, esah mı dedikleri, günlerce gecelerce dik, dur, durak bilmeden, yemeden, içmeden, dinlenmeden dağ, taş, ova, bayır, askeri, silahı, toprağı denetlermiş Kemal Paşa. Hele hele toprağı. Bizim olan ne varsa toprağı kurda, kuşa. Bazen sabah rüzgarı, bazen uzak dağ yeli. Gözleri, elleri, yüreği öyle keskin, öyle usta, öyle ak. Bizim olan ne varsa toprağı, kurdu, kuşu. İnanıyorum başçavuşum, bu vatan kurtulacak. Bu vatan kurtulacak.
Sonsuz bir koşuydu. Afyon Ovası'ndan İzmir'e yürek yürek çoğalan. Tek bir nabız artık Anadolu. Çarpan tek yürek. Kocatepe'de alınan soluk kor olup kavuruyor, ateş olup yakıyordu. Süngüyü kavrayan el Allah'a uzanıyor, mutluluğu selamlıyordu. İzmir için, Bursa için, İstanbul için şerefe kadeh kaldıranlar, yaniler, sotiriler, barbarlar, peçeleri, çarşafları ardına sığınıp Türk anasının can tatlı, kaçmak hak diyenler, çalılar, fundalar arasında sürünerek acısını çıkarmak için 1150 küsur günün kaçıyor, kaçıyordu. İlk hedefiniz Akdeniz, ileri. Emir kesin, zaferi selamlıyordu, zaferi. Seni dedik, seni bildik. Gönül verdik, seni sevdik. Gözümüzün bebeği Türkiye, seninle ağladık, seninle güldük. Biz seninle ağladık, seninle güldük. Sen körpe, gümrah sürgünü, ulu çınarların, sen sonsuz hız, birlikte vuran alanabız, çarpan tek yüreksin. Sen yedi düvele meydan okuyan Mustafa Kemal'sin, Dadaş'sın, Efe'sin, Seymen'sin. Sen Türkiye'sin. Sonsuza uzanan mutluluklar ülkesi, daha dinç, daha yeni, daha çağdaş. Barışa, sevgiye, hoşgörüye adaş, can Türkiye. Sen at, avrat, silah, illa vatan diyensin. Sen eline, diline, beline verdiğin söze, ettiğin yemine güvenilensin. Sen savaşta yırtıcı kaplan, barışta dost yüreğinle bilinensin. Severek yaşayan, gülerek ölensin. Var varanın, sür sürenin, destursuz bağa girenin hali budur derler. Görelim asıl sahipleri ülkenin ne derler, nasıl ederler. Hanım, hey, biz yarınlarıyız ülkenin, düşünen gülen yarınlar. Biz kan dökmeyi bilmeyiz, ölümle göz göze gelmeyi, kan vermeyi bir hilal uğruna, kan için kızılcık şerbeti demeyi.
Umutsuzluk batağında boğulurken umut türküleri söylemeyi bilmeyiz. Hiç seninle yaşamadık ki. Biz saltanat nedir bilmeyiz, fes nedir, çarşaf nedir, hasta adam kimdir bilmeyiz, görmedik ki. Biz yarınlarız, düşünen, bilen yarınlar. Evimizin direği kocalarımızı gülerek yolcu etmeyi bilmeyiz ölüme. Gözümüzün bebeği oğullarımızın şehit haberini alınca vatan sağ olsun demeyi, kan, barut, yokluk nedir bilmeyiz, acı nedir bilmeyiz, tatmadık ki. Biz yarınlarız, düşünen, gören yarınlar. Dünü siz yaşadınız, biz yargılarız, siz yarattınız, biz yaşatırız yarına, yarınlara. Biz ülkenin erkeği, kızı, bayrağı, ayı, yıldızı. Söylenebiline kararımızın görklü yüzü, güzelden doğrudan yana ne varsa özgürlükten, bağımsızlıktan yana sendendir Atatürk'üm. Gazilerim, şehitlerim sizden, size saygı, size rahmet genç Türkiye'mizden. Mustafa Kemal. Sen Mustafa Kemal'sin, alın terim, göz nurum. Sen ölümsüz en yüce Türk, sevincim, kıvancım, onurum. Sen yeni Türkiye'nin ilk mimarı, ilk harcı karan, çatıyı ilk çatansın. Sen ilk öğretmen, başkumandan, ulu önder, şavkı yarınlara vuransın. Çarpan yürek, akan kansın. Sana nasıl sesleneyim? Sen baştan başa vatansın. Sana nasıl sesleneyim? Sen baştan başa vatansın. Semih Sergen.
Evet sevgili dostlar, görmeyen dostlarımız için yaptığımız bu okuma saati şu anda burada noktalanırken ben yayını dinleyen dostlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Burhanettin Demir hocam, Serap hocam yüreğinize sağlık demiş, sağ olsun, var olsun. Murat Korkmaz hocam kolay gelsin diyor. İzzet Gayretli sağ olsun takdirlerini söylüyor. Hayırlı programlar, hayırlı pazarlar, selamlar, saygılar diyor. Sağ olun dostlarım. Özellikle okuyamayan kitapları dinleyerek ancak zamanlarını geçirebilen dostlarımız için paylaşmanızı rica ediyorum. Dün de aynı şekilde bir şair arkadaşımızın şiirlerinden paylaşım yaptım, Yanık Ahmet'ten. Bu çalışmalara devam edeceğim sevgili dostlar. Özellikle görmeyen dostlarımız için daha önceden Sentez Kültür'deki radyo yayınımda GÖRMESEM de DİNLERİM saatinde göremeyen dostlarımız için kitap okuma saatlerim vardı. O çalışmalara devam etmek istedim ve Face sayfamda zaten Serap Hoca'yla Kitap Kokusu sayfamda bu daha önce yaptığım çalışmalar orada var. Okuduğum kitaplar sevgili dostlar. Sevgili Murat Korkmaz, Burhanettin Demir, İzzet Gayretli'ye Nurdal Utlu arkadaşımız dinlemiş, sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyorum ve sizden ricam görmesem de dinlerim çalışmamızı yaygınlaştırmanız ve daha çok görmeyen dostlarımıza ulaştırabilmeniz. Bunun için sizden yardım istiyorum sevgili dostlarım. Evet, daha çok okumalar yapabilmek umuduyla. Altı Nokta Körler Derneği'nin internet sitesinde sevgili dostlar, Sesli Kütüphane başlığı altında şöyle bir bilgi var. Altı Nokta Körler Kütüphanesi 1996 yılında Altı Nokta Körlere Hizmet Vakfı tarafından kurulan Altı Nokta Körler Eğitim ve Kültür Merkezi'nde bulunan ünitelerden biridir ve alanındaki en zengin kitaplığa sahip olan Altı Nokta Körler Kütüphanesi her alana ve her ilgi alanına hitap eden kabartma ve sesli kitap kütüphanesidir. Güncel romanlar, eğitim, şiir, sosyoloji, felsefe, din gibi her alandaki kitaplar burada vardır ve Altı Nokta Körler Kütüphanesi'ne üye olabilmek için o zamanın parası 2020 31.8.2020'de güncellenmiş. 20 lira giriş ödentisi var Ziraat Bankası Cebeci Şubesi'ne. Ama elbette görmeyen dostlar buradan gidip kabartma ve sesli kitap kütüphanesinden kulaklıkla bu kitapları dinleyebilirler. Ancak salgın döneminde olduğumuz için ne kadar gidebiliyorlar, ne kadar ev dışına çıkıp bu çalışmaları yapabiliyorlar onu bilemiyoruz. Onun için mümkün olduğu kadar ben okuma saatleri yaparak farklı alanlarda değişik kitapları okuyarak Bu göremeyen arkadaşlarımıza duyurmaya çalışıyorum. Bizim şair arkadaşlarımız içinde de teknolojinin imkanlarını kullanarak hani ben söylüyorum cep telefonu yazıyor ya da bilgisayar yazıyor diyerek o kadar güzel şiirler yazanlar var ki arkadaşlar ve onların eserlerini okumak bize ayrı bir huzur veriyor. Sazıyla çalanlar var. Sadece aşıklar, ozanlar değil elbette, her yaştan insanlarımız bu sıkıntıyla karşılaşıyor. Ne kadar ne yardımda bulunabilirsek birbirimize elimizi uzatalım diyorum sevgili dostlarım. Evet, son kez yayını kapatmadan var mı diye bir bakalım sevgili dostlarım. Evet, bakıyorum dostlar. Sayfayı yenilemem biraz sıkıntı oldu. Evet sevgili dostlar. Şimdilik ben bugünkü yayınımı kapatıyorum ve en kısa sürede tekrar etkinlik aracılığıyla zaten duyuruyorum. Özellikle bu Serap Demirtürk ile Kitap Kokusu sayfamın etkinliği olarak etkinlikler içinde göreceksiniz ve sayfamda da aynı etkinliği size de ayrıca duyuracağım. Desteğinizi bekliyorum sevgili dostlar. Hem benim bu yayınımı arkadaşlara duyurma açısından hem de hepinizin yüreği o kadar güzel ki inanıyorum ki bu şekilde hayata tutunmaya çalışan ve çok güçlü ellerle tutunan dostlarımızın karanlıklarına bir nebze ışık olmaya çalışalım. Sevgiyle iyi pazarlar sevgili dostlarım. Siz belki herhangi bir sebeple görememiş olabilirsiniz. Şu anda göremiyor olabilirsiniz ama ben inanıyorum ki başka duygularınız, başka yeteneklerinizle sizler hayatın içinde bizlerin yanında her zaman olacaksınız ve bizler sizi her zaman kucaklayacağız. Sevgiyle kalın efendim. İyi pazarlar. Serap Hoca.